Bir varmış, bir yokmuş. Uzak diyarlarda büyük ve gösterişli bir sarayda yaşayan bir prens varmış. Prens kendisine gerçekten asil, nazik ve gerçek bir prenses arıyormuş. Ama ne kadar ararsa arasın karşısına çıkan prenseslerin gerçekten asil olup olmadığını anlayamıyormuş. Bütün prensesler güzel elbiseler giyiyor, nazik konuşuyor ama prens onların gerçekten zarif ve narin bir prenses olup olmadığını bir türlü bilemiyormuş. Bir gece sarayda büyük bir fırtına kopmuş. Gök gürültüleri, şimşekler ve sağanak yağmurla dolu bu fırtınalı gecede sarayın kapısı aniden çalmış. Sarayın kapısını açtıklarında dışarıda sırılsıklam olmuş genç bir kız görmüşler. Üzerindeki elbiseler çamur içindeymiş. Saçı ıslak ve dağınıkmış. Kız titreyerek, "Ben bir prensesim ama fırtına yüzünden yoldan saptım ve buraya sığınmak istiyorum." Prens ve kraliçe bu kızın gerçekten prenses olup olmadığını merak etmişler. Ama nasıl anlayacaklardı? Prensin bilge annesi olan kraliçe, genç kızın gerçekten asil bir prenses olup olmadığını anlamak için özel bir test yapmaya karar vermiş. Hemen hizmetkarlara seslenmiş ve prensesin uyuyacağı yatağın üzerine tam 20 tane yumuşacık yatak koydurmuş. O yatakların üzerine de yumuşacık yorganlar serilmiş. Ama kimsenin fark etmediği bir şey varmış. Kraliçe en alttaki yatağın altına minicik bir bezelye tanesi koymuş. Gerçek bir prenses en ufak bir rahatsızlığı bile hissedecek kadar zariftir diye fısıldamış. Ertesi sabah genç kız uykudan kalktığında gözleri yorgunluktan kızarmış, göz altları morarmış. Hemen prens ve kraliçenin yanına gitmiş. "Çok güzel bir yatağınız var ama ne yazık ki hiç uyuyamadım" demiş. Prens ve kraliçe şaşkınlıkla ona bakmış. "Ne oldu? Neden uyuyamadın?" diye sormuş kraliçe. Genç kız üzgün bir şekilde cevap vermiş.
Yatağım çok yumuşaktı ama sanki altımda minicik ama çok sert bir şey vardı. Gece boyunca sürekli rahatsız oldum ve hiç rahat edemedim." Bu cevabı duyan kraliçe ve prens gülümsemiş. Çünkü sadece gerçek bir prenses bu kadar narin bir detayı hissedebilirmiş. Minik bir bezelye tanesi bile ona büyük bir rahatsızlık vermiş. Prens artık eminmiş. Bu kız gerçekten bir prensesmiş. Onun zarif, nazik ve asil olduğunu anlamış. Birkaç gün sonra büyük bir düğün yapılmış ve prenses ile prens sonsuza kadar mutlu yaşamış. Kraliçenin altına koyduğu minik bezelye tanesi yıllarca sarayın en değerli hazinelerinden biri olarak saklanmış. Ve işte böylece masal burada bitmiş.